Gerçekler kıyıya vuran dalgalar gibidir. Her geldiğinde şüpheyi, yalanı, karanlığı alıp götürür. Yakalamak istersin ama ellerinin arasından kayıp gider.
Senin o kadınla ne işin var?
Melike, lekeyi gördü.
Benim yavrumun sırtından silinen leke nasıl Duru'nun sırtında olur? Aynısıydı. Tam hatırladığım gibi.
Melike'yi bir an önce hapishaneye göndermemiz gerek. Bir fotoğraftan şüphelendi. Patik arıyor diyorsun bak. Lekeyi gördü. Bekleyelim mi her şeyi ortaya çıkarmasını?
Hayatımda ilk defa birisi beni sadece seviyor, hırpalamıyor, istemediği bir şey olduğu zaman beni dövmüyor.
Çok namkörsün biliyor musun?
Sen bu kadar üzülmeyi hak etmiyorsun. Benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Anne.
Yalan yeni bölümüyle yirmi altı Nisan Cumartesi akşamı Star Plus'ta.